13. yüzyıldan kalma Halfetih Minaresi, Şihabiye-yi Kübra Medresesi'nin güneyinde bulunan bu minarenin camisi yıkılmış ve günümüze gelememiştir. Kaba yontma taş bir kaydı üzerinde sekizgen papuç kısmının üzerinde yükselmektedir. Gövde tuğladan olup şerefesi ve petek kısmı yıkılmıştır. Minarenin papuç kısmının üzerinde ve şerefe altında firuze renkli yıldız şeklindeki çinilerin oluşturduğu bir bordür bulunmaktadır. Ancak bu çini şeritten de günümüze çok az çini parçası gelebilmiştir. Şerefe altındaki kufi kitabesiyle dikkat çekmektedir.